Seni bir yakalarsam sikeceğim.
Seni yakalarsam muah muah.
Arkama
Oo. Oha! Anasını satayım.
Sokmayın onları. Sokma sokma sokma.
Sok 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 sok, tamam kafi kafi, sokma. Çok sokunca dokanıyor ona.
Ömer.
Ne var lan?
Dur dur, sessiz abi.
Ben amına koyayım.
Sessiz abi.
Sus.
Atlama sakın, atlama.
Şırıngayı oynayalım. Totoşluk yapacağım ya. Gelmiyorum lan.
Merve gel. Gelmen lazım Merve.
Hayır hayır.
<laughs> Bir
Hayır hayır hayır. Şerefsiz. Hayır ben niye oynamayı istiyorum? Ben şırınga oynamak istiyordum.
<laughs> Ne ağlıyorsun lan?
Tamam, konuşabilirsin Özgür.
Ömer senin amına koyayım.
Hayır hayır, 15 bini. 15 bin var. Yeter tamam. Doğru. Çıkacağım. Çıkma zamanı gel. İnşallah o hareketin gıçının ta derine girer. İnşallah. İnşallah o kontroller var. İnşallah bozulur. İkiye ayrılır. İnşallah o ekranın var ya gözünün önünde patlar. İnşallah orospu çocuğu.
Beyler bir loadout alalım mı artık? Zamanı geldi.
Siktir git sen loadout'unla. Deminden beri kıçımı bir loadout için yırtıyorum.
Ulan burada adamları vurdum, ne yaptım?
15 bini topladım. Bok gibi öldüm, tamam mı?
Benim suçum ne burada?
Senin suçun bu dünyaya gelmek.
Attım parayı.
Vay amına koyayım.
<laughs> Bayağı harbi bayağı amına koyayım.
Loadout'u ben alacağım. Adamlar tuttu alanı. Orospu avratlar gibi.
3 down'um var. Aha Türkler. Abi şaka mısın? Abi şaka mısın amına koyayım diyor adam. Nice.
Amına koyayım, adam göremiyorum.
Çıldırıyorlar.
Çıldırsın orospu çocukları. Kendileri çıldırtmalı. Üst katta hepsi ya.
Yapıştı bir tanesi.
Abi bence öyle bir risk almayalım.
Bir tane yapıştı. Yapıştı bir tane öldü. Nasıl abi?
Gerizekalılar.
Risk almayalım ha.
<laughs> Ben senin termiti unutuyorum ya.
Amına koyduk adamları. Aldıysam evi bas aga.
Ananın.
<laughs>
Adam çıktı önüme.
Kalkanlı çıkma. Yerleri yanıyor.
Geliyor geliyor, bak şuna.
Tamam tamam. Amına amına.
<laughs> Atıyor artık. Hay amına kodumu çocuğu, beni mi atıyorsun sadece ya? Helal. Gitti onlar ya.
TTV.
Bırak bırak bırak.
Ben gol atayım mı? Dur dur ben gol atayım dur. Dur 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 ben gol atayım dur.
Neyse en az 10 kilim var.
Ne kanki?
Bir saniye ağzım var.
Çıkartıyorum.
Oğlum dur amına koyayım.
Tamam konuşabilirsin. <laughs> Dur Boğazına sokmadım ya bir dur.
Dur boğulacağım amına koyayım.
Sakin. Kime yetişeceğim ya?
Amına koyayım öyle bir cümle ki. Her türlü farklı yöne çekiliyor.
<laughs> Tamam tamam çıkarttım Halit tamam.
Çıkar şunu amına.
Ya yeter çıkar. Yeter çıkar ne olursun.